AHMED PAŞA. Fatih döneminde vücut bulan kültürel ve sosyal gelişmelerle beslenerek kendine mahsus özellikleriyle ilk klasik hüviyetini kazanmış şair Ahmet Paşa'dır. Fatih'in tahta geçmesinden hemen sonra önce kazasker, sonra da ona musahip ve müderris olmuştur. Kısa zamanda vezirlik rütbesine ulaştı. İstanbul'un fethi sırasında padişahın Ahmet Paşa'yı gerek askerin maneviyatını yükseltmesi, gerekse her konuda kılı kırk yanan bir kişiliğe sahip olması sebebiyle hemen hiç yanından ayırmadığı görülür. Padişaha olan aşırı yakınlığı nedeniyle iftiraya uğramıştır. Kısa bir zaman sonra padişaha hitaben yazdığı meşhur Kerem kasidesini göndererek kendisini affettirse de bir daha saraya girememiştir. Zamanının Sultan-ı Şuara-i Ruma olarak adlandırılan Ahmet Paşa'nın Bursa'daki evi edebi toplantı yeri haline gelmiş, birçok şair onun evinde toplanmış, birbirine şiirlerini okumuşlardır. Ahmet Paşa'nın ünü daha sağlığında Osmanlı sınırlarını aşarak Şark Türkleri arasına kadar ulaşmıştır. Şekil güzelliğini, ahenk ve edayı şiirde her şeyden üstün tutan üslubu temiz, zevki asil bir sanatkar olan Ahmet Paşa'ya hayali dar, duygusu noksan bir şair denilemez. Kendisinden önceki şairlere söylediği nazirelerle edebiyatımızda bir nazirecilik çığırı açmıştır. O, çağdaşı veya kendinden önceki bazı şairlerin bir şiirini daha güzel söylemek hevesiyle bu yolu seçmiş ve bunda başarılı örnekler vermiştir. Elde bulunan tek eseri, Divan'dır. EMİN BÜLENT SERDAROĞLU. Tevfik Fikret'in izinden giderek şiirler yazan Bülent Emin, Fecr-i Ati topluluğu kurucularından biriydi. Kin ve Hisarlara Karşı adlı milli temalı şiirleri önemlidir. Fecr-i Ati döneminde destansı yönü ağır basan epik bir şairdir. Bireysel ve toplumsal konulu şiirler yazmıştır. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı eserine karşı yazdığı Kin adlı şiiri ile o dönemde çok geniş yankılar uyandırmıştır. Kin ve Hisarlara Karşı adlı eserleriyle milli edebiyat çığırının habercisi kabul edilir. Ahmet Haşim, onun şiiri için, Türk şiirinin üstünden bir kuyruklu yıldız gibi geçti. Ondan ağzımızda tamamlanmamış bir lezzet kaldı, demiştir.